Kurtuluş Savaşı'nı düşündüğümüz zaman aklımıza ilk gelen kent Samsun'dur. İşte bugün biz de Samsun'dayız. Yeşilırmak ve Kızılırmak vadileri arasında kurulmuş bu Orta Karadeniz kenti dik ve yalçın dağlara yaslanmıştır. bin sekiz yüz altmış altı yılındaki büyük yangından sonra Samsun yeni baştan kıyı düzlüğüne kurulmuştur. Liseleri, hastaneleri, istasyonu, saathane meydanı, sanayi siteleri, toptancı halleri, modern pazar yerleriyle yerleşim bakımından örnek bir kenttir Samsun. Evleri sanki eğimli dağ sırtlarına yaslanmış, yüzlerini denize çevirmiş gibidir. Samsun'da hükümet binasının hemen yanı başındaki park, şehir parkıdır. Atatürk'ün dünyaca ünlü heykeli bu parktadır. Hem denge yapısı hem de anlam bakımından seçkin bir anıttır bu.
Samsun'un her yerinde Atatürk'ün ve Kurtuluş Savaşı günlerimizin anısı yaşamaktadır. Atamızın ilk konakladığı yer bugün Gazi Müzesi olarak korunmaktadır. Bandırma Vapuru'nun maketi bu müzede sergilenmektedir. Samsun Körfezi kuzey rüzgarlarına karşı açıktır ama dalga kıranlarla Karadeniz'in hırçın sularını engeller. Bugün yurdumuzun en büyük ihraç limanlarından biri de Samsun Limanı'dır. Bu nedenle Samsun, Karadeniz bölgesinin ticaret merkezidir.
Geceleri kıyıdan denize bakarsanız, fenerlerle balık avına çıkmış sandalların ışığını görürsünüz. Karadeniz deyince aklımıza ilk gelen balık hamsidir. Hamsi, Samsun'da da yalnız balık türü olarak değil, yöresel ve geleneksel bir yiyecek olarak ayrılık taşır. on dokuz Mayıs Üniversitesi ve Tıp Fakültesi ile Samsun bugün bir üniversite şehridir. Samsun Fuarı'nı sanırım hepiniz duymuşsunuzdur. Hemen deniz kıyısında geniş bir düzlük üzerine kurulan bu fuar, havuzu, aslan heykelleri, açık hava tiyatrosu, sergi evleriyle hem canlılık getirir kente hem de Luna Parkı'yla eğlence yeridir.
Akarsuların zengin alüvyonlu topraklarında bereketli ürünler yetişir. Özellikle bu bölgenin tütünleri çok ünlüdür. Samsun Sigara Fabrikası'nda işlenen tütünler yurt ekonomimize büyük katkıda bulunur. Eskiden matasyon denilen ve mesire yeri olan kıyı şeridi, bugün Atakum adıyla Samsun kentinin bir uzantısı biçimindedir. Burada dinlenme evleri, resmi ve özel kamplar, halk plajları vardır.
Samsun'un en büyük ilçesi Bafra'dır. Bafra'da uzun süredir çalışmalarını sürdüren kereste fabrikası, bölgenin orman ürünlerini işleyip değerlendirmektedir. Samsun-Bafra Karayolu üzerinde Karaköy harasında cins hayvanlar yetiştirilmektedir. Bu hayvanlar süt verimi yüksek inekler ve et, yumurta tavukları.
Samsun ve yöresinin sebze, meyve ihtiyacını Çarşamba ilçesi karşılar. Yeşilırmak Deltası'nın verimli toprağı bu bölgenin besin ambarı durumundadır. Yeşilırmak Nehri, Çarşamba ilçesinin ortasından geçerek Karadeniz'e dökülür.
Bu ırmağın üzerinde kurulan Hasan Uğurlu Barajı bölgeyi su baskınlarından korur. Samsun, hava, kara ve deniz yollarıyla dört yanına açık bir şehrimizdir. Hem tarihi anısı hem de doğal güzellikleriyle Samsun, görülmeye değer şehirlerimizden biridir.
Yaşında dünyaya